Merhaba değerli özel güvenlik görevlisi arkadaşlarım. Özel Güvenlik Merkezi kanalımıza hoş geldiniz. Yine güzel bir iş ilanını sizlerle paylaşmak için karşınızdayım. İlana geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmanız sonraki videoların karşınıza çıkması için önemlidir. Videolarımızı da beğenirseniz bu tür videoların daha çok yayınlamak için bizlere destek olmuş olursunuz. Diyelim ve geçelim ilanımıza arkadaşlar. Hemen bakalım. Evet. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Özel Güvenlik Alım ilanı arkadaşlar. Hemen bakalım ve detaylarını sizlerle paylaşalım. Şöyle de yine büyütüyorum tekrar. Sizlerin de yazıları okumanızı istiyorum. Bu yüzden büyüklüğü yeterli mi yazıların? Azıcık daha büyüttük. Evet, herhalde daha yeter, iyi. Hemen başlayalım arkadaşlar. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Koruma ve Güvenlik Personeli Alım ilanı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı çeşitli kadrolara personel alımı yapacağına ilişkin ilan yayınladı. İlanda koruma ve güvenlik görevlisi alınacağı bilgisine de yer verildi arkadaşlar. İlanın detaylarına geçelim. Ee, şöyle deniyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Sözleşmeli Personel Alım İlanı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Merkez Teşkilatı'nda altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun dört B maddesi kapsamında çalıştırılmak üzere sıfır altı sıfır altı bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihli ve yedi on beş yedi yüz elli dört sayılı Bakanlar Kurulu kararı ile yürürlüğe konulan sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esasların ek ikinci maddesine göre K P S S B grubu puan sıralaması esas alınmak sureti ile aşağıda belirtilen ünvan ve sayıda sözleşmeli personel alınacaktır. dört B pozisyonu bölüm dağılım tablosu deniyor arkadaşlar. Ne, kimler alınacakmış? Hangi pozisyonlara personel alınıyor onu söyleyelim. Mühendis beş kişi, elektrik mühendisi, harita mühendisi dört kişi, makine mühendisi üç kişi, mühendis, inşaat mühendisi üç kişi, şehir plancısı bir kişi, mimar beş kişi, mimar, peyzaj mimarı bir kişi, diyetisyen bir kişi, kütüphaneci iki kişi, tekniker, elektrik teknikeri iki kişi, sıhhi tesisat teknikeri bir kişi, teknisyen, iklimlendirme ve soğutma teknisyeni bir kişi, İnşaat yapı teknisyeni bir kişi, teknisyen, mobilya ve dekorasyon teknisyeni iki kişi, büro personeli dört kişi, yine on sekiz büro personeli ve sekiz büro personeli, destek personeli şoför on beş kişi, yine şoför D sınıfı ehliyete sahip beş kişi, Yine e, yiyecek hizmet, içecek hizmetleri deniyor dört kişi, destek personeli, temizlik personeli yirmi bir kişi, yirmi beş kişi, temizlik personeli erkek on kişi, kadın yirmi beş kişi arkadaşlar. Ve asıl konumuz olan koruma ve güvenlik görevlisi kadın dört kişi, koruma ve güvenlik görevlisi erkek yirmi kişi alınacak arkadaşlar. Toplamda yüz kırk beş personel alınacakmış. Bunun yirmi dördü özel güvenlik görevlisi, dördü kadın, yirmisi erkek arkadaşlar. Adaylarda aranan nitelikler. Genel şartlar altı yüz elli yedi sayılı kanunun kırk sekizinci maddesinin birinci fıkrasının A bendinin dört, beş ve yedi numaralı alt bentlerinde belirtilen koşulları taşımak, son müracaat tarihi itibariyle başvuru yapılan pozisyon için istenilen bölümden mezun olmak, başvurduğu sözleşmeli personel pozisyonu için belirlenen öğrenim düzeyinin üstü bir öğrenim düzeyinde mezun durumda olup bu öğrenim düzeyinde K P S S puanı bulunan adayların başvuruları kabul edilmeyecektir. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik, yaşlılık veya malullik aylığı almaya hak kazanmamış olmak, altmış beş yaşını bitirmemiş olmak. Yaş problemi yok arkadaşlar burada. Hani kırk yaşında, otuz altı yaşında olup da başvuramıyorum diyen arkadaşlar için bu ilan çok iyi. altı yüz elli yedi sayılı, sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun dört B maddesi kapsamında sözleşmeli personel pozisyonunda görev almakta iken hizmet sözleşmesi esaslarına aykırı hareket etmesi nedeniyle kurumlarınca sözleşmesinin feshedilmesi veya sözleşme dönemi içinde sözleşmeyi tek taraflı feshetmesi halinde fesih tarihinden itibaren bir yıl geçmedikçe kamu kurum ve kuruluşlarının sözleşmeli personel pozisyonlarında yeniden istihdam edilemez. Kısmi zamanlı veya proje süresi ile sınırlı çalışanlar öğrenim durumu itibariyle ihraz edilen sözleşmeli bir ünvana ilişkin bir pozisyona atanmak suretiyle ünvan değişikliği yapanlar ile eş veya sağlık durumu nedeniyle yer değişikliği talebinde bulunmakla beraber geçiş yapacağı hizmet birimi bulunmaması, birim bulunmakla beraber o birimde aynı ünvan ve niteliğe haiz boş pozisyon bulunmaması veya en az bir yıllık fiili çalışma şartını karşılayamaması nedenlerinden herhangi birine bağlı olarak yer değişikliği yapamayanlar bir yıllık bekleme süresine tabi değildir deniyor arkadaşlar. Özel şartlara geçiyoruz. Özel şartları arkadaşlar sadece özel güvenlik görevlilerini ilgilendiren kısmını okuyacağım. Diğer kısımları okumak isteyenler varsa w w w nokta o g g merkezi nokta com web sitemizden bakabilirler. Ben direkt özel güvenlikleri ilgilendiren kısımları okuyacağım size. Geçiyorum, bakıyorum. Bu arada destek personeli, temizlik, şoför falan da alınıyor arkadaşlar. Onunla ilgili bakmak isteyenler dediğim gibi web sitemizden o g g merkezi nokta com'dan bakabilirler bunlara. Ben koruma ve güvenlik görevlisi pozisyonları için gerekli şartları okuyacağım arkadaşlar. Evet.
Burada başlıyor. Koruma ve güvenlik görevlisi erkek pozisyonuna atanabilmek için orta öğretim kurumlarının herhangi bir alanından mezun olmak, cinsiyeti erkek olmak, son başvuru tarihi itibariyle geçerlilik süresi dolmamış özel güvenlik görevlisi kimlik kartına silahlı, ibareli sahip olmak, beş bin yüz seksen sekiz sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanunun onuncu maddesinde belirtilen şartları taşımak, iki bin yirmi iki yılı K P S S P doksan dört puan türünde geçerli en az altmış puan almak arkadaşlar. Kadınlar için de kadınlar için koruma ve güvenlik görevlisi kadın pozisyonu atanabilmek için orta öğretim, öğretim kurumlarının herhangi bir alanından mezun olmak, cinsiyeti kadın olmak, son başvuru tarihi itibariyle geçerlilik süresi dolmamış özel güvenlik görevlisi kimlik kartına silahlı ibareli sahip olmak, beş bin yüz seksen sekiz sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanunun onuncu maddesinde belirtilen şartları taşımak, iki bin yirmi iki yılı K P S S P doksan dört puan türünden geçerli en az altmış puan almış olmak deniyor arkadaşlar. Başvuru şekli ve şart, başvuruların değerlendirilmesi. Adaylar başvurularını sıfır beş on iki iki bin yirmi iki on altı on iki iki bin yirmi iki tarihleri arasında E-Devlet üzerinden Sosyal Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Kamu İşe Alım ve Kariyer Kapısı üzerinden giriş yaparak gerçekleştireceklerdir. Duyuruda belirtilen süre içinde elektronik ortamda yapılmayan başvurular dikkate alınmayacaktır. Birden fazla bölüm mezunu olan ya da birden fazla pozisyona şartları tutan adaylar sadece bir bölüm veya pozisyon için müracaatta bulunabilecekler. Gerçeğe aykırı belge verenler ya da beyanda bulunanlar hakkında yasal işlem yapılacak olup atamaları yapılmış ise atamaları iptal edilecek ve idare tarafından kendilerine bir bedel ödenmiş ise bu bedel yasal faizi ile birlikte tazmin edilecektir deniyor arkadaşlar. Başvuru için gerekli belgeler, sözleşmeli personel alımı başvurularında adaylardan istenecek bilgi ve belgeler şunlardır. Bir adet vesikalık fotoğraf, sistem kimlik belgesindeki fotoğrafı getirecektir. Fotoğrafı bulunmayanlar ise başvuru sırasında sisteme yüklenecek vesikalık fotoğrafın en fotoğrafın son altı ay içinde yüz tamamen görünür şekilde ön cepheden çekilmiş ve adayın kolaylıkla tanınmasına imkan verecek nitelikte olması gerekmektedir. Adres bildirimi, sağlık durumları, adli sicil, askerlik durumlarına ilişkin beyanları deniyor arkadaşlar. Başvuruların değerlendirilmesi. Sözleşmeli personel pozisyonlarına başvuru yapan adayların K P S S puan üstünlüğü esas alınarak yapılacak olup yerleştirme sonucunda ilan edilen pozisyon sayısı kadar yedek aday belirlenecektir. K P S S sınav puanları eşit olan adayların bulunması halinde doğum tarihi önce olan aday, bunda da eşitlik olması halinde mezuniyet tarihi önce olan aday üst sırada yer alacaktır. Sınava ilişkin bilgileri bakanlığın resmi internet sayfasından ve Kariyer Kapısı işe alım platformunda platform üzerinden görüntülenecek olup ayrıca yazılı tebligat yapılmayacaktır deniyor.
Yerleştirme ve atama, adaylar K P S S puan üstünlüğü yasasına göre tercih ettiği pozisyonlara yerleştirilecektir. Atama, yerleştirme işlemleri sonucunda atanmaya hak kazanan adaylardan istenilen belgelere ilişkin ayrıca duyuru yapılacaktır. Adaylardan atama işlemlerinin yapılması için kendilerine bildirilen süre içinde geçerli bir mazereti olmadığı halde evrak teslim etmeyen veya gerekli şartları taşımadığı sonradan anlaşılan adayların atama işlemleri yapılmayacaktır. Ataması yapıldığı halde süresi içinde göreve başlamayan veya hakkında feragat eden adayların ataması iptal edilecek olup bu adaylar için sınav sonuçları kazanılmış hak sayılmayacaktır. Diğer hususlar deniyor. Sözleşmeli personel alımı ile ilgili tüm duyuru, ilanlar ve bilgilendirmeler w w w nokta aile nokta gov nokta t r veya aile nokta gov nokta t r p g m web adresleri ile kariyer kapısı üzerinden yayınlanacaktır. Sınav ile ilgili yayınlanacak duyuru, ilan ve bilgilendirmeler tebligat mahiyetinde olup adaylara ayrıca bir tebligat yapılmayacaktır. Adayların başvuru sırasında sistemi aktif olarak kullandıkları telefon numarası ve e-posta adresini kaydetmeleri ve belirli aralıklarla kontrol ederek duyuru ve bilgilendirmeleri takip etmeleri önem arz etmektedir. İlan olunur deniyor arkadaşlar ve aşağıda da ilgili web sitelerinin adresleri ile yine e, bakanlığın adresi ve telefon numaraları mevcut ilanda arkadaşlarım. Durum bundan ibaret. Bu ilanda bu kadar. Hepinize bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.